En azından mektubunuz alınmıştır. Teşekkür ederiz. İlerleyen zamanlarda cevap vereceğiz dair bir hani mektubumuzu aldık dair bir görüş verilmiyor. Şimdi tabii biz de önümüzdeki alternatifler, seçenekler üzerinden hareket etmek zorundayız. Bunu bir yere koyalım. Bu sene Kasımpaşa Spor Kulübü'nün 100. yıl dönümü 2021. Onları da canı gönülden kutluyorum. Nice seneler diliyorum. 100. yıla gelmek Türkiye'de sayılı kulüpler var. Dolayısıyla onlar için önemli bir yıl. Onlara da mücadelelerinde başarılar diliyorum. Kendi takımımıza gelince biz aranın çok zamanında geldiğini, sakatlıklarımızın düzelmesi için bize zaman, ihtiyacımız olan zamanı vereceğini düşünürken evet 4-5 sakatımız geri geldi ama Covid ile beraber 6-7 tane firemiz vardı. Burada ikinci yarı giren bazı oyuncularımız kısmi sakatlıkları vardı. Buna rağmen arkadaşlar, futbolcular çıktılar. İyi mücadele ettiler. Elinden geleni yaptılar. Doğru istikametteyiz ama daha gidecek çok yolumuz var. Yani üstüne koya koya istikrarlı bir futbol, mücadeleci bu forma için, bu arma için sonuna kadar savaşacak. Bu arma için ölümüne kadar mücadele edecek ruha, takım anlayışına yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Bu eksikti son zamanlarda. Fenerbahçe bu ruhu sahaya koyduğu zaman kötü oynadığı maçta bile 3 puanı alır. Gollü kazanmamıza sevindik. Önemli bir Alanyaspor maçından önce 3 puan almaya sevindik. 3 puan kadar sevindi bir konuda gol yemememiz. Yani biz yememiz gerekenden çok daha fazla gol yiyoruz. Ama onu da halledeceğiz. Belki devre arası bir iki dokunuşla daha da istediğimiz noktaya gelebileceğimizi düşünüyorum.
Başkanım çok kısa iki soru. Federasyon mektuba cevap vermedi dediniz. Bundan sonraki iletişim kurma yönteminiz ne olacak? Bu konuda planınız var mı? Bir de Sportif Direktör Emre Belözoğlu geçen hafta için yol haritasını başkan ben Erol Bulut oturup yol haritasını çizeceğiz dedi. Bu konuda transferle ilgili bize verebileceğiniz bilgi var mı?
Tekrar söylüyorum, biz bir yoğurt yiyişimiz var. Bir transfer imzalanana kadar olacak oldu demiyoruz, düşünüyoruz demiyoruz. Ama bir iki mevkiye ihtiyacımız var. Tabii bu limitler çerçevesinde, kontenjan çerçevesinde ele alınması gereken hususlar. Burada da hem hocamız hem sportif direktörümüz, scoutlarımız da verdiği raporlar doğrultusunda bize bir şeyler sundular. Onun üzerine kararlar vereceğiz.
Burada önemli olan geçmişin aksine transfer <laughs> penceresinde en azından yarısında veya dörtte üçünde maçlar olmazdı. Şimdi bütün pencerede maç var, hem de iki misli maç var. Dolayısıyla bu işi dengeli götürmemiz gerekiyor. Tekrar ediyorum, bizim yaşadığımız inişler gibi başka takımlar da inişler yaşayacak. Daha devre arasına bile gelmedik. Gidecek daha çok yol var. Onun için atacağımız adımları, yapacağımız yatırımları, her türlü hamleyi çok çok iyi düşünüp yapmamız lazım. Federasyonla ilgili nasıl iletişim kuracak mısınız diye sordum.
Evet, mektuptan sonraki fikriniz, planınız.
İnşallah dumanla kurmak zorunda kalmayız. Var mı başka bir şey?
Başkanım, 16 maçta 29 puan. Öngörülen bir puan mı? Bu durumdan memnun musun şu anda?
Öngörülenin altında bir puan.
Sağ olun.
Ben hepinize çok teşekkür ederim.
Edelim. Aradan sonra iyi bir dönüş yaptı takımınız. Tercihlerinize ve eksiklere rağmen alınan 3-0'lık galibiyet, bugünkü oyun planınızı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, eksimiz bayağı vardı. Hastalıklar vardı. İlk 11'e zaten kurmakta biraz zorlandık. Pozisyonlara baktığımızda, mevkisel olarak baktığımızda. Ama üzerinde çalıştık. Söyledim, bu arayı iyi değerlendirmeye çalıştık. Bugün maçı izlediğimizde iyi çalıştık. Futbolcularımı tek tek hepsini tebrik ediyorum. Bugün sahada sol tarafta gördüğünüzde hiç rakibe hiçbir şans vermedi. Hem oyun kurmada hem defans anlamında müthiş işler yaptı. Çünkü oynamadığı bir mevki, sol bek mevki. Hafif sakatlığı olan arkadaşlarımızı sahaya sürdük. Bir gün, iki gün sadece antrenmanla oynayan Ozan, Luis Gustavo 90 dakika sahada kaldılar ve müthiş performans gösterdiler. Yeni sakatlıktan dönen Enner Valencia olsun, Samatta olsun iyi performanslar gösterdiler. İlerlemeye çalışıyoruz. Bugün iyi bir maç oldu. 3 puan aldığımızdan dolayı tabii ki mutluyuz. Önemliydi Başakşehir maçından sonra bugün 3 puan alıp ve üst tarafa yakın olabilmek. Üst tarafı yine zorlamak. Tabii unutmayalım, önümüzde birkaç gün sonra önemli bir maçımız var. O bizim için daha da önemli olacak. Oraya da en iyi şekilde hazırlanıp 3 puanla devam etmek istiyoruz tabii.
Hocam, bugünkü tercihlerinizde birkaç gün sonra oynayacağınız Alanyaspor maçının etkisi var mıydı? Maç öncesi sormadım ama
Valla ben bir sonraki maçı hiçbir zaman düşünmüyorum. Benim için önemli olan önümdeki oynayacağım maç. Bugünkü Kasımpaşa maçıydı. Tercihlerimi ben ona yönelik Yaptım. Bir de tabii tercihler neden? Hafif sakatlıklar vardı. İşte yeni sakatlıktan çıkan futbolcular oldu. Hastalığı geçmiş olan ve 1-2 gün sadece antrenmanda olan ama bize fiziksel olarak fazla bir dezavantaj vermeyecek şekilde bunu bildiğimizden dolayı bu şekilde takımı kurduk. Şimdi önemli olan önümüzdeki Alanya maçı, ona yönelik zaten takımımızı şekillendireceğiz.
Hocam 29 puan ve 4. sıradasınız. Belki bununla ilgili de bir durum değerlendirmesi yaparsınız.
15. hafta 29 puan. Tabii daha fazla olmasını isterdik. İstemeyen nedenlerden dolayı oraya fazla girmek istemiyorum. Tabii biz kendimize de biraz bakmamız lazım. Bugünkü maçtan önce bir istatistik söyleyeyim. Kaleye atılan şut, engellenen en çok şutu olan takımız. Ortalama 48 bildiğim kadarıyla. Bu ne demek, ne anlama geliyor? Demek ki bazen tercihlerimiz, futbolcularımızın tercihleri yanlış olabiliyor. Bunları daha iyi değerlendirmemiz lazım. Yapılacak orta, şut, pas, bunları daha iyi kullanmamız lazım. Sadece %15'ini iyi doğru karar verip değerlendirmiş olsaydık şu an daha farklı olabilirdi. Ama bu kolay değil. Tekrar söylüyorum, yeni kurulan bir takım baktığımızda 18 yeni transfer, aralıklarla gelen futbolcularımız oldu sezon başı. Ama ben her zaman söylüyorum, ben bir bahane aramıyorum. Bu bir gerçek. Bunun üzerinde çalışacağız. Daha iyiye gitmemiz gerekiyor. Gidebileceğimiz kapasitemiz de var. İnşallah önümüzdeki haftalarda bu daha üst seviyelere gelecek.
Peki hocam, çok teşekkür ederim.